Arkadaşlar merhaba. on iki Aralık iki bin yirmi İzmir ikinci Altılı Ganyan yorumlarım. Ee, çok kalabalık ve zorlu bir program. Ee, Güne Banko ile başlamak istiyorum. Ee, bu da sekiz numaralı Zıvarıklı. İbrahim Halil Ketme kendi atlarına biliyor. Yakından ilgileniyor. Artık şeytanın bacağını kırıp meydandan çıkmasını bekliyorum. Sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Günün ikinci ayağı dört ve yukarı Arapların bin dört yüz kum mücadelesi. Koşudaki favorim ekürü avantajıyla beş numaralı Aper. Sonrasında üç numaralı Şerife Abla ve altı numaralı Ateş Adası yazıp geçmeye çalışacağım. Günün üçüncü ayağı Havuç Erol koşusu bin dört yüz kum üç yaş Arapların çok zorlu geçmeye aday bir koşu. Sürpriz bir isim de çıkabilir buradan. Benim koşudaki sıralamam iki numaralı Ahmet Ali, bir numaralı Özak Bey, on iki numaralı Yeksıra, sekiz numaralı Pıtır, on bir numaralı Yeğenim Toprak, yedi numaralı Kocaoğlan ve on numaralı Usulca. Buraya mümkün olduğu kadar at yazmanızı tavsiye ederim. Sıralamadan değerlendirebilirsiniz. Günün dördüncü ayağı dört numaralı Uğurhan, sekiz numaralı Magic Apple ve Kalite Safkan bir numaralı Dimexian arasında geçmeye aday. Günün tabela ayağında üç numaralı Çınar Bey ve iki numaralı Hellbent bana göre rakiplerinden bir adım öndeler. Günün kapanış ayağı üç yaş İngilizlerin şartlı üç mücadelesinde bir numaralı Ganimet ve sekiz numaralı Imposing Victory ayrımsız olarak yazılmalıdır.